Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Salih Taşpınar, Aydın Bisikletçiler Derneği'nin üyesiyim. Aynı zamanda Nazilli Bisiklet Sporları'nın aktif sporcusuyum.
Ee, Salih Bey, şimdi az önce e, organ bağışında bulundunuz.
Evet.
Bununla ilgili ne hissettiğinizi ve e, neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim, ben iki bin sekiz yılında babamı kaybettim. Babam hastanede yattığı sürece yanında da birkaç gün refakatçi olarak kalmıştım. Bir hastanın kalp beklerken vefat ettiğini gördüm orada. Canlı olarak şahit oldum. Hatta kalp yetişecekti, Antep'te hava muhalefeti yüzünden uçak kalkamayınca bile vefat etti. O gün ben kan, e, bağış yapmaya karar vermiştim. Bugün de burada sizin tesadüf ettiğiniz gibi güncellenmesi gerekiyormuş. Söyledim ben iki bin sekizde verdim diye ama tanık oldunuz belki.
Evet.
Onlar dediler güncelleyelim. Ben de güncelledim. Hayırlısıyla biz öldükten sonra bize lazım olmayacak inşallah.
<laughs> O yüzden can kurtarmak önemli diyorsunuz.
Hiç olmazsa hayat kurtarırız dedik. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sağ olun.